Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Cennet'in evine geldik. Evini çekeceğiz inşallah. Bura girişi. Arkadaşım Cennet Kartal'ın ev turu. Kapıyı kapatalım. Burası girişi. Burada bir tane boş odası var. Şşt. Boş çocuk odası. Duvarlarına bakın, pembe. Çok tatlı bir rengi var. Ben çok beğendim rengini. Perdelerini de çekeyim. Boş olduğu için buraya halılarını koymuş. İki tane halısı var burada. Burada elektrik süpürgesi var. Burası boş arkadaşlar. Kapısını kapatalım. Buradan çıkalım, salonuna girelim. Burası da salonu. Üç tane kanepesi var salonunda. Çok seviyorum ben bunun kanepelerin rengini. Çok büyük maşallah, kocaman ev. Sobalı evi, sobayı kaldırdı. <clears throat> Burada balkona çıkan bir tane kapı var. Burada televizyonu var. Televizyonun altında küçük bir dolabı var. İçine namazlıklarını falan koymak için. Sehpaları var. Burada çocukların resmi var. Oğlu Ferhat. İki tane oğlu var. Bu da Sefa. Mutfağına gidiyorum şimdi.
Burası zaten girmiyorum oraya. Yatak odaları orası. Burası banyo. Burası tuvalet. Burada lavabosu var. Burada dondurucusu var. Derin dondurucu kocaman. Burada yine oğlunun resmi var. Bunlar Uğur Böceği. Kendisi yaptı bunları. Çok güzel mutfağı var maşallah. Ben çok beğeniyorum. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah. Kiradakilere, olmayanlara. Gömme ocağı var burada. Ankastre set. Burada bulaşık makinesi var. Her yan değil de ara ara göstereyim size. Burası çekmecesi, kaşık, bıçak. Aa, burada da bulaşık şey var, çamaşır makinesi var. Temizlik malzemeleri var. Aç arkadaşım aç. Arkadaşım da yardımcı oluyor, açıyor bardakları. Maşallah çok düzenli, çok tertemiz. Fırını da göstereyim size. Bunu da göstermiştim buzdolabını. Burada da balkon var dışarıda. Dışarıya çıkıyorum buradan da. Evet arkadaşlar, burada arkadaşımın çocuk odası. Küçük ama iki tane bazası sığmış çocukların yattığı yataklar.
İki tane oğlu olduğu için karşılıklı yatak koymuş. Ben şöyle döneyim. Yedek yatağını koymuş oraya bir tane. Misafirleri falan gelirse orada yatsın diye. Güzel ya. Allah'ım dediğim gibi işte. Olmayanlara nasip etsin inşallah. İnşallah. Benim de olmadığı için Rabbim inşallah bize de nasip eder. Evet arkadaşlar, ev turundan sonra kahve içeceğiz. Arkadaşım kahve yapıyor, Türk kahvesi. Bu arada fincanlarına bayıldım. Çok güzel. Bakar mısınız? Eşi hediye etmiş. Aşırı derecede çok beğendim. Kendisi de kahve yapıyor bize. Şimdi köpürecek köpüklü köpüklü Türk kahvesi. Gözümüz burada kaldığı için bir daha göstereyim burayı size. <clears throat> Cennet çok güzel evin var. Güle güle otur. <laughs> Seslenmiyor. <clears throat>
Allah herkese versin.
Amin, amin inşallah. Mutfağını tekrar göstereyim ben size. Avizesi de dolaptan görünüyor. Ha, avizeyi göstermeye gerek yok. Pembeli.
İşi beğenmişti. Hiç alakasız şey.
Kahvesini yapan alır. Bir daha göstereyim.
İşi köftelerimi gösteremem.
İçli köfte yapmış. Dondurucuya atmış. Böyle hazır misafir geldiği zaman hemen kızartıp, kızartıp ikram ediyor. Kahvenin köpüğünü alıyor. Oo, iyi köpürüyor kız.
Ben yapayım da köpürmesin mi la?
<laughs> Ellerine sağlık.
Da kahveci var.
Kahveyi cennetin elinden içeceksin.
Kahveyi közde.
Hı hı.
Özellikle bende. Ne diyeyim? Beni çekmiyor.
Yo yo seni çekmiyorum arkadaşım, korkma.
Korkmuyorum ben ne korkacağım.
Yanında da ne lokumu bunlar?
Kuş lokumu küçük.
Kuş lokumu. Bir tane yiyeyim.
İyi. Kaynasın.
Orta şekerli Türk kahvesi.
Yani
Nasıl da güzel koktu.
Ama sen istemeye geldiğimizde de böyle kahve yapacağım bana. Sen sabırsız bekliyorum.
Evet arkadaşlar, kahvemiz pişti.
Buyur.
Oo, bol köpüklü. Ellerine sağlık kanka.
Sağ ol, teşekkür ederim. İş var mı? İnşallah sen de korkulur. Gel, kapıyı bozmayalım. Hadi yine dağıtalım, ne uğraşacağım.
Şimdiden herkese afiyet olsun. Kahvelerimiz hazır. Arkadaşlar abone olmazsanız kanalıma abone olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Allah'ıma emanet olun. Biz kahvelerimizi içelim. Haydi görüşürüz inşallah.